Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Obi oynuyoruz. Kasap Obi. Ama arkadaşlar size hemen bir başlamadan veya giderken söyleyeyim. Size bir müjdem var, tabi sever misiniz bilmiyorum ama arkadaşlar müjdeyi vereyim mi? Biraz gezerim. Bir iki üç bölüm yapalım. Evet. Arkadaşlar. Evet. Bir şey yok. <laughs> Chat'e bakmayın siz, boş verin. Aa, değmedim. Neyse. Arkadaşlar size bir müjdem var. Ama biraz oynadıktan sonra. Hii. Abi e, yo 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 ölmedim bakın en baştan. Arkadaşlar mis gibi oynuyorum ben. Hoppa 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 hoppa. Abi değmeden sayıyor ama bu da ya. Öf. Gıcık şey. Aa, değmedim. Hayda. Çok korkuyorum. Bu sefer geçeceğim. Geçeceğim. Ha, tamam geçtim. Arkadaşlar bir bölüm daha geçip müjdemi söylüyorum. Evet. Tamı tamına yüz yetmiş abone olduğumuzda yüzümü göstereceğim. Evet. Yani bir yüz yetmiş abone yani yaparsınız herhalde. otuz aboneyiz arkadaşlar bakın. Bir de aslında ben şey diye düşünüyordum. Direkt yapayım yüzümü göstereyim diye ama biraz salatalığa benzediğim için o yüzden yani bilmem. Ama yüz yetmiş abone o yapın ve arkadaşlar yüzümü görün. Yani hatta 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 hani şu bin abone demiştik galiba. Ee, bin abonede şey yapacağım diye. Ee, neydi onun ismi? bin abonede yüzümü göstereceğim. Facecam'le yapacağım dedim. O geçti arkadaşlar. Sadece yüz yetmiş abone gerekti bana.
Öyle. Bir de arkadaşlar yüz bin, yani yüz bin plaketini al, bir milyon olduğumda veya beş yüz bin olduğumda, yani beş yüz bin tamı tamına beş yüz bin olduğumda yeni şa- yani şarkı yapacağım bildiğiniz. Hatta aralarından bazıları takipçilerim olacak, böyle filan istedikleri kelimeleri yazacağım. Aralarından bazıları şey beş yüz bin aboneden bazıları şey olacak. Ee, takipçilerimden olacak. Öyle. Yani arkadaşlar bir de ben arkada Obi oynuyorum. O biraz zor olur. Ya. <laughs> Ay, ay, va. Bu ne la? Oha. Evet arkadaşlar, sosis bundan oluşuyor. <laughs> Abi şuradan bir kopsa sosis. Sosis. Ben bunu bir kez bitirdim. Hatta arkadaşımla bitirmiştim. Onun belki şey... Abi burada çok yandıydım ya. Hadi tek tek geçeceğim. Uy. Çok kolaymış. Ah, açın kapıyı. Bunda da yanan ne bileyim abi ya. O bir oynamasın. Bak o ne? Buradan başlayacağız. Oba, oba. E, pro şey. E, bakın ne güzel obi oynuyorum. Arkadaşlar bu müjdeyi verdim, bari bu videoyu da çekelim artık. Değil mi yani? Ama bakın arkadaşlar, hele dört yüz bin abonede ne olacak biliyor musunuz? Takipçilerimden birine e, maaşımın, yani dört yüz bin olunca biliyorsunuz YouTube'dan para gelecektir yüzde yüz. Maaşımın çeyreğini vereceğim. Evet. Oyun mu donuyor? Sıkıntı mı var? Ha arkadaşlar bende şu hile var tabi. Durun bakın şimdi. Buradayız ya. Hop. Baba. Ama tabi zor o biraz.
Hop. Şöyle. Ah! Şöyle uçtan. Ama aslında orada geçmeyiz. Orada biraz zor. Şöyle şuradan hop hop hop. Buradan alırız checkpoint'imizi, devam ki. Ya. Beleş işte abi. Bir şeyi geçmedik. Bir tane bölümü atladık. Aldım ama aldım ama. Bakın beyaz oldu. Durun. Burada mı doğacağım? Evet. Oğlum buradan nasıl atlayacağız lan? Oğlum buradan nasıl atlayacağız ki? iki metrelik yer. Holy shit. Evet. Hayır, uçtan. İnek kardeş, inek kardeş. Ne yapıyorsun? İnek kardeş, inek kardeş bir vurarım. Dakşin, dakşin. Dakşin. Evet, atlıyor. Valla. Aa, o iyi kaka. Abi ucunda kaldık ama ya. Artık prolaştım bakın. <laughs> Max benim şey, o benim. <laughs> Adamlar ardı ardına öldük. Hadi. Aferin. <gasps> Annemin adı Hatice. Hatice değil Hatice. Kız Hatice. Ne? Aa, tekte geçti lan. Aa. Aa, şurada. Annemin adı Hatice. Netice değil Hatice. No man! Arkadaşlar dört saat buradayız ya. dört saat, dört saat. Evet. Bu sefer yapacağım. <clears throat> Evet. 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 <laughs> Evet. Arkadaşlar. Evet. Hayır. Kaç, kaç Robux? Eh yani. Bir şey için yirmi beş Robux kendim geçerim lan. Değil mi? Ha, ölmedim ya, dedim.
Shop'tan bir şey mi? Fly, bunu alalım mı? Hayır, boş ver. Boşu boşuna Robux israfı abi. Ha? Şöyle. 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 Oha! Arkadaşlar. Aa, yes! Yes! Cuppa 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 cuppa. Evet. Ha. Evet, bakalım ne yapabiliyoruz. <laughs> Olmuyor diyor. Benim şu tipte olmuyormuş. Bunda olmuyor. Bak bu çok kolay. Ya bu. Ha, atlanmıyormuş. Arkadaşlar bir de yüz yetmiş abonede facecam'ı çekeceğim dedim ya. Onun yanında bir kişi daha olacak. Hatta bu hobinin benzerini yapacağız. Her öldüğümüzde birbirimize tokat atacağız. Ama yavaş. Ey. Ey. Ama o sürpriz konuk işte. O belirsiz adı. O saymadıysa, onu saymadıysa var ya ha. Altı dört atardım bu arada. Evet, siyah ekran. Bu ne lan? Dın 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 dın. Evet, kayalım. Aa, bu. Midesi de kötüymüş. O zaman yukarı çıkalım. Ve videoyu bitirelim. E, a, ne oluyor? Evet. Bu videomuz... Abi! Evet. Bu video... Bir dakika. Heh, şöyle. Ayağım çamur olmuş da. Evet. Bu videomuzda bu kadar olsun. Ha, kaymıyoruz. Evet arkadaşlar, bu videomuz da bu kadar olsun. Bye bye. Görüşürüz. Allah'a emanet. Abone ve like atmayı unutmayın. Allah'a emanet. Bye bye. Abone ve like atın. Atın. Hadi lütfen.